Evet arkadaşlar, şimdi Enes'in yayındaki T R ne yapayım'ın verdiği görevi yapacağım. Arkadaşlar yayında bana bir görev verdi. Dedi ki Colette seninle mi? Ben dedim ki evet. Sonra dedi ki Angelo ile iki tane ulti dolduramazsan dolduramazsan Colette'le şakacıktan konuş. Kardeşim ben nasıl miyim lan? Ama Angelo nerede? Angelo'm vardı benim. Tamam, yükselteyim de. <laughs> Oğlum iki, iki tane ulti dolduramazsam gerçekten bu görevi yapıyorum lan. Vay anasını satayım. T R ne yapayım? Milletle arkadaş olacağım, sonra öldüreceğim ki senin görevini. Ananız. Ya oğlum ya. Hayır Allah. Şunu almam lazım ya. Ya Edgar, Allah senin belanı versin kardeşim. Hayır oğlum ya. Doldurayım ondan sonra öleyim. Dolduramıyorum da. Hadi. Ultiyi boş atacağım. Çünkü doldurdum mu? Doldurdum. Hadi ya. Tabi dolar ulti. Lamborghini karamba. Ananı ya. Niye salmadın onu bana? Piç. Piç Chester. Hadi doldurun. Güzel. Hayır ya. Öldüm. Allah belanı versin. Neyse. Hadi yapacağım. Birazcık zorlu olacak ama. Neyse. Ulan. Ulan T R ne yapayım? Ulan T R ne yapayım? Allah senin ne yapmasın. İniyorum buradan. Senin o günlüğünde ne yazıyor? Sen o günlüğünü neden yanından çıkarmıyorsun? Cücü cücü. Ha cücü cücü. Senin o tokanı yerim öyle. <laughs> Senin ayağın otuz, otuz üç buçuk numara mı? Ha cücü cücü. Ha cücü cücü. Senin yanında olsam var ya. Seni var ya. Oo. <laughs> Tamam. Hadi yaptım. Lütfen bunu T R ne yapayım? O gözlerinde kime bakıyorsun? Ha cücü cücü. O günlüğünde ne yazıyor? O günlüğünü bana hediye et. Ne olur. Lan. Götünde T P var. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. T R ne yapayım? Ben de sana gönderme yapacağım lan. Gönderme ne alaka lan? Ben de sana görev vereceğim lan. Evet.